Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin bu akşamki bölüm fotoğraflarından çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz muhteşem sahnelerin muhteşem kamera arkası görüntülerinden hazırladığımız yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımızı ve videolarımızı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.